Şimdi Banyas Square'dan yürüdüğümüz zaman şöyle Dubai Souk, Dubai Creek Souk'a giden motorlara biniyoruz. Bir dirhemmiş bunlar. Böyle açıkta gelerek oturuyorlar. Şimdi ben de gideceğim. Kısmetse inşallah. Bu yolculuğa bir dirhem veriyoruz. Şu karşıya gideceğiz zaten. Nostalji olsun diye biniyorum. Yoksa yürürdüm ama güneşte tabii 30 derecede yürünecek gibi değil açıkçası. Sırayla dolduruyorlar. Adam başı dolduktan sonra hemen hareket ediyor. Şoför de şurada duruyor şu şekilde. Amcam hiç acımıyor vallahi. Vurdu gitti. Şimdi indikten sonra şöyle bir çarşı var.
Tabii bugün bayram olduğu için böyle bir kapalı çarşı gibi bir yer var. Neyse bu tarafa doğru da bir devam edelim. Böyle baharatlar. Thank you.
Only look.
Yes, boss, cash for you shorts. Hello, see some cash for you?
Böyle yemek yiyecek, içecek bir yer var. Çok güzel bir görüntü var aslında. Uçağımız da kalktı gidiyor. Şöyle daracık bir yoldan bir sürü yere gidiyor da. Bir de şuraya gidelim bakalım ne varmış burada.
Timing होगी शाम की।
Şambanı.
क्यों भाई कितने बजे ओपन होगा मंदिर?
ये कौन सा टाइम है भाई? खुला है, छुट्टी है तो आपका पार्सल नहीं है ना ऊपर, इसीलिए।
Abi iki kişi zor geçer buradan ha.
Bu tarafta çiçekçiler var. Yine sahile açılıyor herhalde bu yol. Başka da bir şey yok. Şöyle bir cami var. Grand Mescid Bur Dubai olarak geçiyor. This is name Grand Souk. Here.
Bar Dubai. Bar Dubai.
Bar Dubai.
Bar Dubai, yes. Old souk is there.
Ha, Bar Dubai. Yeah.
Bar Dubai.
Ha, Bar Dubai'de Grand Souk pazarıymış. Şu anda Dubai Circle, yani London Eye'ın benzeri olan Dubai Eyes'a gidiyorum. Arkadaş bakar mısınız ya, bu Hintliler, çalışanlar, Afganistanlılar, daha ne diyeyim artık, bir sürü millet var. Şu milletin kalabalığına bakar mısın? Hani bizim Pendik'ten hafta sonu inen tipler oluyor ya. Onlar gibi bütün herkes bayram olduğundan dolayı herkes şu anda şeye inmiş vaziyette. İpini koparan şeye gelmiş. Sahile gelmiş. Şu kalabalığa bakın. Dubai Marina'nın en son bulduğu yerdeyiz. Hatta devam ediyor şuradan. Arkadaş, İstanbul'daki trafiği siz trafik demeyin kesinlikle. Yani öpüp başınıza koyun o trafiği. Burada böyle bir trafik görmedim ben. Allah'ım ya Rabbim, trene binmek, tramvaya binmek imkansız, metroya binmek imkansız. Şimdi bu London Eye'ın benzeri Dubai Eyes'a gideceğim. Görüyorsunuz yolda belirli noktaları hariç karşıdan karşıya geçmek kesinlikle imkansız. Zaten yasak tabelası var. Ama bizim davarlar olsaydı mutlaka geçerdi. Buradakilere ipini koparmış diyorum ama adamlar yine de laftan sözden anlayan bir topluluk yani. Hintliler işte, Pakistanlılar. Havaya bakar mısınız?
Excuse me.
Oh, excuse me, sorry. Her zaman güçsüz ve zayıflar eziliyor abicim. Bu dünyanın kanunu bu. Bunu değiştirmek biraz zor. Vay vay, ayrı bir dünya burası ya. Vay anasını arkadaş ya. Vay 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 vay. Biz boşuna vakit kaybetmişiz ya. Esas burasıymış. Eğlence. Jumeirah sahili. Vay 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 vay. Bu nedir arkadaş ya?
Böyle duş yerleri var. Hayatımız ev iş arasına sıkışmış vaziyette. İnsanlar eğleniyorlar arkadaş. Var mı böyle bir dünya ya? Özel bir arazi herhalde burası. Size şimdi çok komik bir şey söyleyeceğim. Dedim ki bu Dubai Ice'a bineriz dedik Circle'a. Neymiş? Bayramdan dolayı çalışmıyormuş. Bayramda bunu çalıştıracak işçiler tatil yapıyormuş. Vay anasını vay. Kardeşim bizim ülkemizde olsa böyle bir şey olur mu hayatta ya? Vay. Emekçiye saygı.
Şöyle aşağıda özel localar var. Abi günaydın et lokantası bile var burada ya. Vay anasını arkadaş ya. Bravo yani. Türkler buraya kadar gelip kadar gelmiş yani. Akşam daha da güzel oluyor. Şu insan kalabalığına bakar mısınız? Nasıl gidecek bu insanlar metroya? Aklım ermiyor.